Evet, şimdi gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın ve verin. Her nefes alıp vermenizde negatif enerjilerden arındığınızı ve pozitif enerjilerin vücudunuza girdiğini hissedin. Nefes al, ver. Ve şimdi karşına kendini almanı istiyorum. Üzgün kendini, sevmediğin, her fırsatta yargıladığın kendini karşına al. Ve hemen yanına da her zaman sevdiğin, gurur duyduğun, takdir ettiğin kendini al. Şimdi bir bak. Her ikisine de. Hangisi olmak istersin? İyice bak. Kendini sevdiğin halini istiyorsun, değil mi? Peki sevmediğin halin, orada hangi hisler var? Hangi duygular var? Neden sevmiyorsun onu? Neden ona kötü davranıyorsun? Getir bütün hisleri, duyguları, o anıları. Getir hepsini aklına. Hiç acelemiz yok. Hepsini hatırla. Ve o anıların sonunda takdir ettiğin kendini görüyorsun. Hepsinin sonunda takdir ettiğin, kendini sevdiğin sen var.
Şimdi sevdiğin sen, sevmediğin sana söylüyor. Şöyle kalbine dokunarak bu yaşadıklarımızdan dolayı, bu yaşadıklarımız sayesinde ben varım. Kendine şefkat göster. Kendini sev. Biz bir bütünüz. Bunu unutma. Kendini nasıl görüyorsun şu anda? Her ikisi de birbirine benzemeye başladı mı? Al onu sevgiyle kabul et. Sevmediğin halin ve sevdiğin halin birleşiyor ve sana doğru geliyor. Al onları ve sevgiyle kabul et. Siz bir ve bütünsünüz. İstediğin zaman gözlerini açabilirsin. Şifa olsun.